Harikasın abi. Hazır mıyız? Efendim müziğin kralı diyerek hemen girmek istiyoruz.
Efendim teşekkür ederim.
Bugün de üniversite öğrencilerinden ödül alacaksınız.
Çok sağ olun efendim.
Neler söyleyeceksiniz efendim bugün için ilk öncelikle?
Vallahi çok hoşuma giden bir mevzu. Çünkü hala gençlere hitap ediyor olabilmek, böyle e, otuz küsür senedir müzik yapıp da hala böyle ödüllere layık olabilmek benim için çok gurur verici. Artık e, üniversite çağında kızım var biliyorsunuz.
Evet.
O yüzden dediğim gibi yani o kadar mutluyum ki benim için büyük heyecan.
Üniversite çağında kızım var dediniz ama sesi de bir hayli de konuşuldu efendim.
Evet, evet, aynen.
O performansı daha sonrasında ekranlardan izlediğiniz zaman neler düşündünüz?
Ya şimdi o kadar e, acayip bir duygu ki o. Tam böyle hani kaç senedir bu işi yapan, kaç tane şarkı yapmış, kaç tane şarkıyla çalışmış olursan ol, kızını görünce başka bir şey buluyorsun. Ben dışarıdan ona buna soruyorum falan. Allah'tan amcası var, yengesi var falan.
Evet.
Yani herkesten fikirler alıyoruz. Böyle tüylerim diken diken oluyor diyeyim. Gözüm doluyor falan.
Aile içi yorum nasıl oldu o zaman diyelim? Kenan Bey'den olsun, yengelerinden olsun efendim.
Çok iyi, herkesten çok iyi. Sahnede duruşu çok zarif, sesi çok güzel, çok enteresan da bir sesi var. Çok duygusal bir sesi var. İnşallah yolu açık olsun. Şarkıcı olacağım diyor. Ee, kolay değil, zor bir iş.
Siz neler söyleyeceksiniz? Ben şarkıcı olacağım dedi kızınız size ama siz bu konuda mutlaka en büyük yol göstereni olacaksınız ama ne gibi tüyoları vardır aslında şarkıcı olmak isteyenler için de?
Vallahi elimizden geleni yapacağız. Tio ilk önce tabii ki ikisinden gelecek. Ee, mikrofonda konuşabileceksin. Benim gibi böyle teklemeyeceksin.
<laughs> Gayet iyisiniz Ozan Bey.
<laughs> Müzik çalarken abi aklım hep o ritimden gidince böyle tekleme oluyor bende. Müzik de kapatamıyoruz tabii. Susmasın zaten müzik hiçbir zaman ayrıca.
Kesinlikle.
Abi bu işin tiyoları e, tane tane okuyacaksın. İçten gelecek. Doğru detone fazla olmayacaksın ki artık bilgisayarla birçok şeyi düzeltebiliyoruz ama o konuya girmek istemiyorum.
Evet.
<laughs> Ruhunu vereceksin. Söylediğin kelimeler seni dinleyenlere geçecek. Aşk şarkısı olabilir, e, eğlence olabilir, artık acılı bir şey olabilir. O söylediğin laflar geçecek. En önemlisi o.
Efendim sizin de yeni projeleriniz var biliyoruz, ee, çalışıyorsunuz ama e, son dönemlerde de özellikle müzik adına bir hayli mutsuz olanlar da var. Bunun için neler söyleyeceksiniz? Özellikle Demet Hanım artık yaptığım şeyler çok fazla ön plana çıkmıyor dedi müzik adına. Üretmeyi de bırakıyorum tarzında bir açıklaması oldu. Ne söyleyeceksiniz bir?
Vallahi Demet'in öyle bir şey söylediğinden haberim yok ama hala konserden konsere koştuğunu biliyorum. Maşallah var.
Hı hı.
Ama üretim yapmak ister ama istemez. Ee, ama sahneyi bırakır ama müziği bırakır. Yani böyle bir sürü arkadaşımız, abimiz, ablamız oldu. Ee, benim için hani bırakmak diye bir şey söz konusu değil.
Ee, Allah bana, ben size <laughs> yapabildiğim kadar, ölene kadar bu işi yapmak istiyorum. Di- e, dileğim bu.
Yeni sürprizler de geliyor bildiğimiz kadarıyla efendim.
Tabii tabii.
Birazcık o sürprizlerden bahsedelim aslında Ozan Bey.
Şimdi şimdi benim çalışma ve üretim zamanım aşağı yukarı yılbaşından sonra bu zamanlara denk geliyor.
Hı hı.
Şimdi başlarım birkaç ay yaza doğru, hani baharda falan filan yeşermeye başlarım diye ümit ediyorum. <laughs> Göreceğiz. Her sene oldu, bu sene de olur inşallah.
Yeni yıl nasıl geçti sizin adınıza? Onu da soralım hemen.
Çok güzel geçti. Kenan ve annem e, beraber Kıbrıs'a gittik programa.
Evet.
Kıbrıs'ta girmiş olduk biz bu sene on ikiye. <laughs> Hatta derler ya, nasıl girersen öyle gider. Bu hafta iki tane, iki kere daha Kıbrıs'a gidiyoruz. <laughs> Çok enteresandı.
Hayırlı olsun diyelim efendim.
Evet aynen. Belki de zamanında orada bir ev alsaydık iyiydi. <laughs> Neyse.
Düşünüyor musunuz efendim? Böyle farklı yatırımlar yapar mısınız?
Yok, öyle bir yatırımcı kişiliğe sahip değilim zaten.
Hı hı.
Ama Kıbrıs enteresan bir yer. Yıllardır çok sevdiğimiz. Deniz seviyoruz. Ada filan, hani enteresan. Bir de bizi orada seviyorlar. Eğlence hayatı da e, gayet faal orada.
Evet.
Zaten sık sık çalmaya gidiyoruz ama bizim taşınmamız tabii söz konusu değil yani.
Efendim hemen konuyu farklı bir yere çevireceğim. Gözüme bir şey takıldı ki saat bu saatte çok konuşulur. Hemen fiyatını da soralım aslında, hediye midir, kaç para diyelim.
E, bu böyle, evet, normalde hiç aslında benim tarzım olan bir saat değil.
<laughs>
Normal hayatta takacağım bir şey değil.
Evet, hiç görmezdik sizi.
Evet, aynen öyle. Fakat sahnede çok güzel durduğunu söylediler. Bir arkadaşım da görmüştüm. Yani yabancı bir arkadaşım orada. E dedim benim de olsun bir tane. Kendime hediye aldım.
Kendinize hediye. Efendim pırlanta olunca da değeri hep...
<laughs> Evet. Abi beni böyle maşa yapmayın ya. <laughs>
<laughs>
Yatırım mı abi?
Yok, çak, çakma.
O da yatırım mı?
Çakma abi. Çakma. <laughs> Çakma. yüz dolara aldım.
Kaç asgari ücret yapıyor abi?
<laughs> Emekli de oldum biliyorsunuz tabii.
Vallahi.
<laughs> Emekli maaşımla aldım.
Kaç emekli maaşıyla alabiliriz onu?
<laughs> Eski. Bilmiyorum.
Çok galiba.
Herkesin o kadar farklı ki maaşı, ona göre değişir yani.
Peki abi.
Benimki düşüktenmiş.
Efendim ilk emekli de oldum dediniz. İlk emekli maaşınızla ne yaptınız diyelim.
Hiç bir şey yapmadım öyle işte, harcıyoruz, yiyoruz, içiyoruz yani.
Zam da aldınız abi.
Hani ailecek bir yemeğe gittik mi zaten o emekli maaşı bitiyor.
Şimdi on dört bin oldu.
Evet. O zaman efendim çok teşekkür ederiz sizlere.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.